Yine
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Dara boynumda.
Spike C'de düştü.
Sen aşkı anlamaz bilmez.
İlk olarak yazınızı projeye ekleyin. Daha sonrasında klibinizi CTRL ve D tuşuna basarak kopyalayın. Üstteki klibe S, Alt Edge Detect efektini uygulayın. Daha sonrasında efekt kontrol panelinden Edge Smooth ayarını sıfıra çekelim. Bundan sonra sol altta bulunan Toggle Switches butonuna tıklayalım. Sonra Layer panelde efekt uygulanmış klibimizdeki Track Matte kısmından yazımızı seçelim. Şimdi az önce ayarladığımız klibe gelip birkaç şey daha ekleyelim. Eklediğim efektleri ve efektlerin ayarlarını yapabilirsiniz. Triton efektiyle renkleri istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Drop Shadow efekti koyabilmek için text layer'ı ve efekti klibimizi CTRL, Shift ve C kombinasyonu ile precomp içine alıyorum ve daha sonrasında Drop Shadow efekti ekleyip ayarlarını yapıyorum. İsteğe bağlı olarak Bevel Alpha efektini ekliyorum. Şimdi animasyona geçelim. İlk olarak precomp'un içine girelim. Text layer'ımızda animate deyip opacity'yi seçelim. Opacity'yi 0 olarak ayarlayalım. Ve range selektörü açalım. Start özelliği için istediğimiz uzunlukta 2 adet keyframe ekleyelim. İlk keyframe 0, ikinci keyframe ise 100 olacak şekilde ayarlayın. Şimdi yazımıza zoom yapalım. İlk öncelikle bir adet null oluşturun ve daha sonra yazımızı null'a bağlayın. Null layer'ımızda S tuşuna basıp scale değeri için 2 adet yeterli uzunlukta keyframe yerleştirelim. İlk keyframe'imizin değerini küçültelim ve isterseniz ikinci keyframe'in değerini arttırabilirsiniz. Keyframe'leri seçip buradaki grafiği uygulayın. Pluginleri Discord sunucumda bulabilir ve yardım alabilirsiniz. Şimdi textimiz için ghost efekti yapalım. Precomp'u kopyalayın. Daha sonra T tuşuna basıp başına ve sonuna keyframe ekleyelim ve son keyframe'in değerini 0 yapalım. S tuşuna basıp başına ve sonuna keyframe ekleyelim ve son keyframe'in değerini arttıralım. Ghost efektimiz böylece hazır oldu. Discord'umuza gelmeyi unutma. Burada sosyalleşme, fikirler, hazır efektler, pluginler, eğlenceli ortam ve çok daha fazlası var. Bu sunucuda hem gelişebilir hem eğlenebilirsin. Discord linki açıklamada veya yorumda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Fikirleriniz varsa, istediğiniz içerik varsa benimle paylaşabilirsiniz.